Kur'an gerçekten buna daha layıktır. Çünkü insanlık tarihinde artık vahiy kesilmiştir ve bu en son olan ilahi mesajdır. Dünyaya gözümüzü açtığımızda ilk emri oku olan bir kullanma kılavuzu verildi elimize. Yaradan oku derken ne demek istiyordu? Henüz okumayı bilmesek de yaratılıştan gelen, adına akıl denilen bir yeteneğimiz vardı. Biz fark etmeden o düşünmeye ve okumaya devam ediyordu hayatı. Sahi neydi okumak? Birbiri ardına dizilmiş harflerden oluşan kelimeleri bir araya getirerek okumuş olur muyduk? Hayatı da okumalı değil miydi insan? Gördüğünü, duyduğunu, hatta hissettiklerini bir araya getirince yine okuyup öğrenmiş olmaz mıydık? Önce akıl edip kalbimizle kabul ettiklerimizi de öğrenmiyor muyuz? Çoğu zaman canımızı yakanlardan öğrenmedik mi can yakmamayı? Ya da nasıl yorumladığımıza bağlı olarak birinin canını nasıl daha çok yakabileceğimizi? İyi olmayı da kötü olmayı da yaşayarak görmedik mi? Demek ki okumak, bilmek demekmiş aslında. İster gözünle oku, ister gönlünle oku. Öğrendiklerin anladığın kadardır. Rabbimiz mukaddes kitabında artık vahiy kesilmiştir. Bu son ilahi mesajdır diyor ve devam ediyor. Hiç akletmez misiniz? Yani sadece okumak değil, akledip okuduğunu anlamak ve hayatına geçirmekmiş önemli olan. Çünkü kullanmadığımız her bilgi yok ayarındadır. Hiç bilenle bilmeyen bir olur mu? Bilen bildiklerinden, bilmeyen ise düşünüp öğrenmek için çaba göstermediği için sorumludur. O mukaddes kitap, sahip olduğumuz akıl ve pusulamız olan kalp bize boşuna verilmedi. Her şeyi yoktan var eden, bize nefes verip düşünebilen bir akılla eşrefi mahlukat sınıfına yükselten yüceler yücesi yaratıcı, kendisine Rabbinin ayetleriyle öğüt verildikten sonra bunlardan yüz çevirenden daha zalim kim olabilir diyor Secde suresinde. Sahi bu nankörlük değil de nedir? Rabbim bizi temiz akıl ve vicdan sahibi kullarından etsin. Tüm varlığınla Allah'a emanetsin.